Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Meclis Başkanvekili Gülizar Biçer Karaca başkanlığında toplandı. Genel Kurul sürerken C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel de Türkiye'de arıcılığın sorunları hakkında gündem dışı bir konuşma gerçekleştirdi. Adıgüzel, kayıtsız ve sağlıksız balların denetleme yapıldığında raflarda yer bulamayacağını ve doğal balın pazar bulacağını ifade ederek Türk Gıda Kodeksi Bal Tebliği kapsamının da genişletilmesi gerektiğini söyledi. Konuşmasında arıcılık sektöründe yaşananlara değinen Adıgüzel ilginç bir eylemde bulundu. Adıgüzel konuşmasının sonunda arıcı kıyafeti giydi. O anlar sosyal medyada günün en çok konuşulanları arasına girdi. Arıcıların sorunlarına dikkat çekmek için bunu yaptığını ifade eden Adıgüzel şunları söyledi.
Evet, korkmayın arkadaşlar. Bu bir arıcının resmi. Bu emeğin alın terinin resmi. Sizlere sağlıklı bal yedirmek için evlerinden, ocaklarından uzaklarda, dağ başlarında, çadırlarda ve barakalarda aylarını, yıllarını veren insanların resmi. Defalarca konuştuk, kulaklarınızın dikkatini çekemedik. Belki gözlerinizin dikkatini çekeriz diye bunu yapıyorum. Sadece, sadece arılar için de değil, sizin için de konuşuyorum. Sağlıklı bal yemeye hakkı olan herkes için. Çocuklar, hamile kadınlar, yurtlardaki öğrenciler, askerdeki Mehmetçikler için konuşuyorum. Sahte bal ile zehirlenen bütün toplum için konuşuyorum. Arılara ihtiyacı olan bütün doğal hayat, bütün çiçekler, bütün meyveler için konuşuyorum. İtiraz eden de